Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Zilleyip yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp ve Ayça Ayşin Turan çiftinden muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu fotoları sizler için videoda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.